Şu ekmek. Yüreğiyle bakayım. Bir Anam çok
Tamam Ömer Yeni hamura başladık mı?
Hı hı. O iyice.
Şu yeni.
Aşağı.
Ellerine sağlık. Yesen at yine. Alo.
Şuraya koyuyorum.
Çok yapma bir şey.
Aşağı.
Da ondan diyor kız.
Çok mu oldu?
Yuvarla bir yeni yenge.
Ama sert oluyor. Yapamıyorum.
Yapacağız.
Anneme yardım ediyorum. Yufka yapmasını da öğreniyorum.
Heh, tamam.
Ama yap demen lazım böyle açık açık konuşman lazım. Tamam.
Heyecanlandım.
Heyecan. Çocuklar heyecanlanıyor şu kameranın yanına şimdi.
Çocuk
Şeye yarışmaya gittiklerinde gördüm.
Ver Ayşe abla.
Sert, o sertliğinde herhalde.
Daha yeni yeni ya hamur emin ol.
Hepsinde, hepsinde vardı kışar kışar.
Deminki hamurda böyle olmuyordu. Sorun yok.
Yok, orada onda şunda yok.
Yok.
Demin cıvıdı hamur.
Yeni hamurlarda.
Onda yok, şu atılanlar var, önden atılanlar da var.
Sonra salıverdi neydi? Atıver.
Adım Şükran Arıcı. Biz buraya toplandık, ekmek yapıyoruz kızımıza. Arkadaşlarla beş altı kişi oluyoruz. İki gün ekmek yapacağız burada biz. Sağlıcakla Allah'ım ağız tadıyla yedirsin cümleyle beraber. Senede iki kere ekmek yaparız, üç kere ekmek yaparız. Yaptığımız günler oluyor, arada yaptığımız gün oluyor. Ödüce gideriz, parayla gideriz. Günde iki çuval eylediğimiz gün olur. İki günde dört çuval eylediğimiz gün olur. Böyle böyle gücümüz neye yeterse emeğimiz ona yetiyor işte. Bir çuvaldan beş yüz ekmek çıkıyor. Yani mezenin döküşüne göre dört yüz elli beş yüz o kadar yani çıkıyor. Biz yufkayı yapmak zorundayız. Hazıra dağlar dayanmaz. Biz yufkaya alışırız. Allah eksikliğini göstermesin. Yani biz bu olmazsa olmayız. Çarşı ekmeği alıyoruz ama o kadar alsak da o bizim şeyimizi karşılayamıyor. Biz buna alıştık. Senede iki kere, üç kere ekmeğimizi yapıyoruz. Allah'ım cümleninkiyle ağız tadıyla yedirsin. Ödüce gideriz. Parayla yapıyoruz. İşte işimiz, aşımız bu. Bizim.
Ben Durdu Kabakçı. Komşum gurbete ekmek yapıyoruz. Biz e, yılda iki defa ekmek yaparız. İlkbaharda, sonbaharda. Şu anda kışlık ekmeklerimizi hazırlıyoruz. Komşular biriktik. Gurbetin ekmeğini hazırlıyoruz. Bizim evimiz uzak. Bakkala her zaman gidip ekmek alamıyoruz. O yüzden evimizde hazır olması lazım yufkamızın. İstediğimizde sulayıp ıslatıyoruz, yiyoruz. Yani köy yerinde olmazsa olmazdır yufka. Yani yapmak zorundayız. Yoksa imkanlar burada kısıtlı. O yüzden evimizde hazır bir katığın bulunması lazım. İşte böyle komşularla birleşip yapıyoruz. Yövme usulü, imece usulü birbirimize yardımlaşıp hep birlikte yapıyoruz. Zaten malum ekmek fiyatları çok fazla. Herkes köy yerinde ulaşamıyor zaten ekmeğe. O yüzden yufka bizim için hem çok karlı hem de hazır bir katık. Yazın artırıyoruz, kışın yiyoruz işte. Yani köy yerinde olmazsa olmaz yufka. Yani hemen hemen her evde yapılır. Çok az insan yapmaz.
Yani onun dışında böyle işte tam kışlık mevsimi şu anda. Herkes her, hemen hemen her evde yufka yapılıyor. Yani kışa hazırlık yapıyoruz. İhtiyaçları doğrultusunda bir gün, iki gün insanlar yapıyor. Neredeyse bahara kadar yeniyor bu ekmekler. Yani ilkbaharda bitince tekrar yapıyoruz.